Kızım bunlar senin yavruların mı Asena? Asena, şşt, Asena.
Kaç?
Asena.
Arap.
Asena. Kaç tane lan böyle? 2, 4, 6, 8, 10 tane.
14 taneydi.
Ne diyorsun sen ya?
11 tane kaldı.
Asena.
Baksana emzirmeye başladı hemen ha.
Ne eşek Asena.
He, Nurettin abi geldi.
Asena. Asena. Asena sus kızım. Sus.
Arap git.
Sus kızım.
Yok yok saldırmıyor ya. Arap'ı gördü ya.
Vay eşek Asena vay.
Arap git oğlum git hadi.
Hepsini alıp götürmek lazım. Ya şey yapalım. Hayır. Hayır Asena.
Ne oldu? Şey yapmıyor.
Tamam kızım. Hayır kızım. Hayır.
Annelik işte, annelik içgüdüsü.
Aynen öyle. Daha yeni tadıyor. <laughs> Asena kızım. Eşek Asena'm benim. Asena'mın yavruları bunlar. 10 tane. Eşşoğlu eşek Asena. Eşşoğlu eşek Asena. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin Asena'ma.
Ya.
14 tane mi doğum yaptıydı?
3 tanesi öldü abi.
Şimdi 11 tane mi var burada?
11 tane var ha.
Oo, maşallah Asena'ma eşek.
Ama Nurettin abi sağ olsun, Allah razı olsun. O doktordan, o şeydeki Aytaç abiden olsun, eğitim birimindeki hocalardan olsun.
Bizdeki. Ha, bizimkiler yardım ettiler mi?
Mama getirdiler.
Allah razı olsun.
İlk zamanlar emziremiyordu abi, sütü yetmiyordu.
He.
14 tane yavruya nasıl bakacak?
Tabii canım öyle.
Baksana nasıl. Bunlar benim diyor, sana gösteriyor hepsini.
Baksana eşek Asena eşek. <laughs> He. Kızım. Bebeklerin mi oldu kızım senin? Bebeklerin mi oldu? Aferin benim kızıma. Bebeklere bak bebeklere. Asena'mın bebekleri bunlar. Asena kızım. Eşek. Dert olduk Asena'nın sayesinde değil mi kızım?
<laughs>
Asena'm benim, Asena'm.
Ne oldu çocuğu istedi çocuk.
10 tane bir de şuna bak ya.
Ya baksana nasıl saldırıyorlar.
<laughs> Şunlara bak şunlara.
Bak bunu var ya, bu saatte gelip emzirmiyor. Bunu sana gösterdi şimdi.
He. Aynen. Bana göstermek için yaptı. Bir aydır görmüyorum ya.
He.
Asena, eşek Asena.
Benim diyor çocuklar oldu hep abi baksana.
He. Bunun karnını falan doyurun da açtır.
Vallahi abi biz elimizden geleni yaptık abi.
Mamayı nereye koydunuz? Mama veriliyor mu?
Mama içeride abi.
Veriyorsunuz değil mi mamayı?
He, mama içeride. Garnizonda abi.
Tamam. He. İyi ya.
Abi ne yapalım şimdi, bunu anca yetiştirebiliyoruz. Ötekilere vermiyoruz.
Ancak ya hayvan şey yapmıyor. Baksana.
Et falan getiriyoruz.
Canım benim ya şuna bak.
Çiğ et getirdik.